Şimdi KYK'nın bir sürü bloğu var. Burası B blok mesela. Şu taraf C blok. Karşı taraf D blok. Şurası başka blok. Burası da başka blok. Ne blokmuş? A blokmuş. Yani şu gördüğünüz ileri tarafta öğrenci işleri. <laughs> O kadar büyük içerisi. Haydar Aliyev KYK Oda Tanıtımı. Şimdi odadan girince, kapıyı açınca şöyle daha doğrusu. Kapıyı açıyorsunuz. Hemen sağınızda gördüğünüz gibi dolaplar var. Dolapları hemen açayım hızlıca. Bakın içine. Üst tarafta dolap var ama boyum yetiyor mu bakın. Aynen gördüğünüz gibi dolaplarımız. Ayakkabılıklar, raf, ayna koymamışlar ama olsun. Hepsi böyle tahminim. Sol tarafa döndüğünüz zaman tuvaleti ve banyosu var. Klozeti. Burası da banyo. Adama basçık bile koymuş. Bu tarafa arkanızı dönünce lavabo. Aa doğru, neyse unuttum ama bir şey yok. Lavabosu var. Hemen buradan sola doğru döndükçe burada dolap göremedim ama muhtemelen buzdolabı buradaymış diye düşünüyorum. Burada muhtemelen bavulluk veya ayakkabılık var diye düşünüyorum. Gördüğünüz gibi farklı bir şey. Ha, buzdolabı buradaymış. <laughs> İlk defa geldiğim için neyse kusura bakmayın. Evet, buzdolabı burası. Muhtemelen burası da bavul koymak için diyebilirim. Yani başka bir şey gelmiyor aklıma. Burada da 4 tane çalışma masası var. Dolaplar gördüğünüz üzere boş. Ha, bir tarafı kapalı bir tarafı açık olması güzel bence. Çünkü istediğin zaman bazen kapalı bazen açık olmasını isteriz. Masalar. Hemen manzarayı hızlıca göstereyim şuradan. Akşam olduğu için şöyle bir manzarası var. Ama bakınca da odanın manzarası bu şekilde. Neyse, ardından içeri odaya geçiyoruz. Odamıza geçtiğimiz zaman 4 tane yatak var. Şu anda ben buradayım. 1, 2, 3 ve 4. Yeni geldiğim için kusura bakmayın. Şurada <laughs> birinin bir şeyi varmış. Gördüğünüz gibi dolap var. Muhtemelen hepsinin altında da bazalarda. Evet, klasik KYK öğrenci yurdu. Bu arada koridordan girdikten sonra küçük bir etüt odası yapmışlar. Etüt odasında gördüğünüz gibi normal masa ve sandalyeler var. Bu kadardı. Neyse, bir dahaki seferde görüşmek üzere diyorum. KYK turumuz bu kadardı. Haydar Aliyev Erkek Öğrenci Yurdu'nun bir odasını size göstermiş oldum. Diğer KYK'larda görüşmek üzere artık.